Gençler merhaba, videoma hoş geldiniz. Bu videoda 2 yıllık bir bölüm okumak mı daha mantıklı, 4 yıllık bir lisans bölümü okumak mı daha mantıklı konusuna değinmek istedim. Videoya geçmeden önce şimdiye kadar videolarımı izleyen ve beğenen, yorumlarıyla destek olan herkese çok teşekkür ederim. İnanın bu süreçte bana o kadar iyi geliyor ki bu destekleyici yorumlar görmek. İnsanı motive ediyor. Zaten kendimle ilgili her videonun <laughs> başında en az 1-2 dakika info bilgi verdiğim için sürekli tekrara düşmemek adına bundan sonraki videolarda kendimden bahsetmeyeceğim. Bir dakika bile olsa. Çünkü zaten ilk 10-15 video full ilk 1-2 dakikası bahsettiğim için çok uzuyor konu ve videoya biraz geç giriyorum. Burada işi olan olabilir belki. Hani hemen videoda açıkladığım bilgileri alıp hemen kendi araştırmalarını yapmak isteyen gençler olabilir. Onun için sizi de çok fazla sıkmamak adına çok fazla artık böyle ilk 2 dakika <laughs> info işini kestim ki sizi de çok bunaltmasın. Her neyse gençler, şimdi burada amaç sizin üniversiteden biraz beklentiniz ve hedefleriniz ne noktasına aslında soru geliyor. Şimdi bakın şöyle gençler. Öncelikle ben bunu diğer videolarımda da dedim ama sizin üniversiteden beklentiniz ne? Yani mesela şimdi bazıları var, bakın hiç kimseyi ben yadırgamıyorum. Sonuçta kimin ne yaşadığını hiç kimse bilemez. Aile evinde sizin ne yaşadığınızı, o dört duvar arasında ne yaşadığınızı hiç kimse bilemez. Benim de kişisel olarak sorunlarım olabilir aile evinde. İşte sonuçta her insan annesini babasını seçemiyor. Kiminizin annesi vefat etmiş olabilir, babası vefat etmiş olabilir, üvey babanız, üvey anneniz olabilir. Onlarla yaşadığınız problemler olabilir, başka kişisel hayatınızda yaşadığınız maddi manevi sorunlar olabilir. Bundan dolayı bazı arkadaşlarımız üniversiteye işte aile evinden hani çok yüksek puanı olmuyor, sıralaması olmuyor. En azından aile evinden kurtulayım, bir 4 sene kafamı dinleyeyim mantığıyla hareket ediyor. Yadırgamıyorum çünkü zamanında ben de benzer süreçlerden geçtiğim için hiç kimseyi yadırgamıyorum. Ya da bazı arkadaşlarımız işte ya bir gideyim hocam 4 yıl bir ortam göreyim, bir çevre edineyim. Hani hiçbir şey olmazsa bile orada 3-5 insan tanırım, çevre ederim. Zaten herkes işsiz. O kafada gidenler var. Şimdi bakın gençler, öncelikle benim bahsetmek istediğim bu ilk kategorideki insanlar. Şimdi bazıları var ki işte aile evinde çok sorunlarım var. Evden uzaklaşmak istiyorum ama çok zeki bir insan da değilim. Ya gerçi bu ÖSYM sınavının ben zekayı belirlediğini düşünmüyorum ancak ya hani öyle diyorlar ya işte hocam ben çok zeki değilim falan. Sakın kendinizi öyle demeyin. Hani üniversiteden düşük puan aldığınız diye kimse size zekanıza hakaret edemez. Sonuçta bu sınav zekayı belirleseydi görüyoruz yani bugün profesör çıkmış oraya, yani neredeyse adam Einstein'a sırf inançsız diye adam varyans ne diyor? Şimdi o kafada bir adam zaten size bir şey öğretse ne olur, öğretmese ne olur? Şimdi o bir yana o dursun. İlk bahsettiğim kategorideki insanlar da şu var. Bakın gençler, 4 yıl dediğin çok hızlı gelip gidiyor. Sonra yine o kaçtığınız aile evine geri geleceksiniz. Ömür boyu yaşadığınız sorunları 24, 25, 26 gibi hayatınızın en verimli dönemlerinde de yaşamaya devam etmek istemiyorsanız benim size tavsiyem, sıralamanız da çok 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 iyi değilse 2 yıllık ataması iyi bir ön lisans okumanız. Öyle ya, herkesin sonuçta, benim de mesela matematiğim çok kötü, sözel çıkışlıyım ben. Yani matematiği herkesin iyi olmak zorunda değil yani, insan beceremiyor. Mesela benimki biraz kabullenilmiş, öğrenilmiş çaresizlik ama kafam basmıyordu yani amiyane tabirle yani. Yapamıyordum. Sonuçta ama ne yapıyordum? Biraz Türkçe'ye ağırlık vermeye çalışıyordum. Sonuçta ben bu sınava hep diyorum 3 kere girdim. Türkçe'ye ağırlık vermeye çalışıyordum. İlk birinci ve ikinci sınavımda Türkçe'ye de çok ağırlık veremedim ama üçüncüsünde Türkçeden fena bir net yapmamıştım. Hani en azından TYT için biraz daha iyi bir sıralama yapmaya çalışın ki inanın şu an ben bununla ilgili bir video yaptım. İş imkanı yüksek 2 yıllık ön lisans bölümleri diye, o videomu da kesinlikle izlemenizi tavsiye ederim izlemeyenler için. Orada puanın çok yüksek değilse kardeşim oradan 2 yıllık bir bölüm oku. Ha şunu deme, hocam ben aile evinden işte sorunlarım var, gidiyorum üniversiteye. Sen bana 2 yıllık bir bölüm öneriyorsun. Ya ben senin iyiliğin için öneriyorum. 4 yıllık bomboş gidip üniversitede saçma sapan bir lisans bölümü okumaktansa 2 yıllık ataması, mesela ilk aklıma gelen raylı tren sistemleri mi ne diye bir bölüm vardı. İsmini yanlış telaffuz etmiş olabilirim. Benim her yerden duyduğum, forum sitelerinde sağdan soldan duydum. Onun şu an atamasının çok iyi olduğu. Onu okuyabilirsiniz. Ben size dürüst konuşacağım. Ben bir öğretmenlik branşından mezunum. Şimdi KPSS belası, özel sektör, hani bir şeyler arıyorum. Bakın gençler, yani burada kimseyi yadırgamıyorum. Ancak hayata biraz gerçekçi bakmak lazım. Benim en büyük hayalim öğretmenlikti ama kendim iki hedef koydum. Dedim ki Barış, sen ya sınıf öğretmenliğini kazanmaya çalış ya da özel eğitim. Çünkü şu an ataması en iyi iki öğretmenlik ve son 3-4 yılda güzel atıyor. Kazanamadım ya, okuma kardeşim o zaman, okuma. Öğretmenlik okuma. Kalkıp da tarih, edebiyat, coğrafya, felsefe, Türkçe. Çünkü yok bunların ataması, yok. Bazıları diyor ki işte hocam ben akademisyen olmak istiyorum ama ya yavrum olamazsın. Neden olamazsın? Seni kötülemek için, zekana hakaret etmek için demiyorum. Ben 3.68'de bitirdim 4 üzerinden. Niye olamazsın söyleyeyim mi? Çünkü Allah kahretsin ki kadro açılmıyor. Bakın gençler, akademisyen olayıyla şöyle oluyor. Şimdi diyelim ki çok zeki bir arkadaşımız var. Tamam mı? En büyük hayali de tarihçi olmak. Gitti Boğaziçi tarihe ilk 500'le alıyor ya da ilk 700'le mi ne alıyordu en son. Gitti girdi. 4 yıl güzel bir ortalamayla mezun oldu. Hacettepe Üniversitesi gibi güzel bir Hacettepe'yi de beğeniyorum sosyal bilimler alanında. Orada gitti yüksek lisansını yaptı. Bu sefer ne yapacak biliyor musunuz? Üniversitelerin ilanları olur. Mesela siz diyelim ki işte tarihin hangi alanında yüksek lisans yaptınız? İşte en popüler ne olabilir? İşte Cumhuriyet tarihi diyelim ki. Şu anda salladım kafadan. Cumhuriyet tarihi üzerine ya da işte mesela ne diyebiliriz? İşte ilk çağda artık neyse hangi alanla ilginiz varsa onun üstüne bir yüksek lisans eğitimi yaptınız.
Ve ihtisas gördüğünüz alanla ilgili, master yaptığınız alanla ilgili, doktora yapacağınız alanla ilgili üniversitelerin akademik kadro şeyi olur, kadro ilanları olur. Der ki mesela Cumhuriyet tarihi üzerine 2 tane öğretim görevlisi, akademisyen vesaire alınacak. Oraya sizle birlikte giden başvuruya zaten çok fazla insan oluyor. Bunlar için de İTÜ mezunu, ODTÜ mezunu, Boğaziçi mezunu, Koç, Sabancı mezunu. Onlarla orada bir yarışa giriyorsunuz ki orada da ilk ikiye falan girmeniz lazım. Ki bu her zaman olan bir şey değil. Akademik kadro hep açılan bir şey değil. Onun için, çünkü bu alanlardan çok mezun var, çok rakibiniz var ve kadro çok dar. Açılmıyor çok fazla akademisyen olmak için. Ben hocam işte tarih öğretmeni olacağım, sosyal bilgi öğretmeni olacağım, Türkçe öğretmeni olacağım. Devlette de kadro açılmıyor. Çünkü o kadar çok mezunu var ki ve emekliler, yani yaşı gelmişler emekli olamıyor. Çünkü biliyorsunuz ki emekli maaşıyla adam bakıyor, geçinemiyor. Ne yapayım? İşime devam ettiririm diyor. Adama da kızamıyorum. Adama da sonuçta adamın evladı olabilir, çocuğu olabilir okuttuğu. İşte bunun için gençler, bu duruma düşmemek için eğer aile evinden gitmek mantığıylaysan ve hocam ben her şeye rağmen yine de iyi bir işte atanmak istiyorum diyorsan, senin o zaman lisans bölümüyle işin yok. Kalkıp 4 yıllık bir lisans bölümü okuyup hayatını karartma. 2 yıllık, çünkü yani sıralaman çok iyi değilse kusura bakma işsiz kalacaksın ya da A101 BİM'de iş arayacaksın. Küçümsemiyorum onları. İnsan çaresizken yapar yani. Sonuçta cebinde para yok. Çaresizsin, ne yapacaksın? Çaresizlik dünyanın en kötü şeyi. İşte bu çaresizliğe düşmemeniz için ya ben şimdi aklıma ben kendime diyorum, çok kızıyorum. Keşke 2 tane ön lisans bölümü okusaydım. Ben yemin ediyorum atanmıştım pandemi döneminde. Vallahi atanmıştım. Ben ilk geçen sene mezun oldum. 2 yıllık bir şey okusaydım ben pandemi dönemi 2019'da girmiştim ben üniversiteye. 2021'de mezundum. Pandemide atanmıştım. Bu tıbbi dokümantasyon ve sekreterlik inanılmaz atama verdi. Öyle böyle değil. Atanmıştım. Çok kızıyorum ama lisans mezunu ön lisans KPSS'den atanamıyor. Öyle bir kural var. Eğer bir lisans bölümü bitirirseniz, 4 yıllık bir bölüm bitirirseniz 2 yıllık bir ön lisans açıktan bile okusanız sonra ondan atanamıyorsunuz. Atanabilmeniz için lisans mezunu olmamanız lazım. Yani 4 yıllık bir üniversite bitirmeden ön lisanstan atanabilirsiniz. 4 yıl bir şey okumuşum. Bir öğretmenlik branştan mezunum. Diplomamı da yakmak istemiyorum artık. Yani diploma kırdırma diye bir olay varmış. Ne kadar doğru bilmiyorum. Bunu araştıracağım. Böyle bir şey de yapmak istemiyorum çünkü emek verdim o kadar. Ki öğretmenliği seviyorum yapamamama rağmen. Özel sektörde de yani eğitim sektörü Ankara gibi bir yerde bile maalesef çok düşük ücretler teklif ediliyor. İnsan üzülüyor, morali bozuluyor, demoralize oluyor. Atanmak şu an çok rakip var. Herkesin ev ortamı bir olmuyor. Aynı sağlıklı mentalite ve kafayla çalışamıyorsun. Sonuçta o dört duvar arasında neler yaşadığını bir sen bilirsin, bir şey çeken bilirmiş. Onun için gençler, önceliğiniz iş bulmaksa, benim hocam kafam işte çok iyi çalışmıyor, yani sınav anlamında, burada yanlış anlamayın diyorsan kardeşim o zaman sen dediğim gibi ön açık 2 yıllık bir şey okuyacaksın. Bu ortam görmeye gidiyorum falan kafasında olan genç arkadaşlara da söylüyorum. Baban eğer çok zengin değilse, annenin babanın sana bırakacağı mal mülk işte bir işleyebileceğin bir toprağın, bir dükkanın yoksa o zaman senin de mecburen yapacağın en mantıklı şey güzel kardeşim, sıralamana güvenmiyorsan, puanına güvenmiyorsan en azından TYT bölümünü iyi yapıp 2 yıllık ön açık bölümleri araştırıp onlardan birini okumaktır. En mantıklısı bu. Ama benim sıralam, bir de şimdi üçüncü seçenek var. Sıralaması çok iyi. Sözelden dereceye girmiş, eşit ağırlıktan dereceye girmiş falan. Ama 2 yıllık TYT, kaliteli TYT bölümlerini de okuyabiliyor. Yani bu sefer de kişi de şu oluyor. Hocam acaba sence 4 yıllık, zaten benim sıralamam güzel, İyi bir şey mi okusam yoksa 2 yıllık ön açık bir şey okuyup hemen mi atansam? Bu senaryoda arkadaşlar için de ben her şeye rağmen 4 yıllık bir bölümü tavsiye ediyorum. Şöyle ki 4 yıllık bölümü tavsiye ediyorum. Mesela senin çok güzel bir sıralaman var eşit ağırlıktan, değil mi? 2 yılın da en kaliteli bölümünü okuyup kazanabilecek bir sıralaman var. O zaman yerinde olsam kardeşim, zaten senin iyi bir sıralaman var ya, 4 yıllık da sana iyi bir bölüm gelecek. Mesela diyelim ki sözelde çok iyi bir sıralaman var. Ne yapabilirsin? Özel eğitim öğretmenliği 60-65 ile atanıyor. Eşit ağırlık, sınıf öğretmenliği çok fazla şu kaç yıl atanıyor en son bakmadım ama çok alımı var. Yani 2000-3000 üzeri alımı var ki şu an kamuya alınan en fazla öğretmenliklerden bir tanesi zaten sınıf öğretmenliği. Sınıf öğretmenliği okurdum ya da sayısaldan iyi bir derece mi yaptın? Yazılım mühendisliği. Hiç düşünme bile. Şu an yazılımcılar çok güzel yerlere gelebiliyor. Bunları okuyabilirdim. Ama sıralaman çok iyi değilse, evde sorunların varsa, kendini çok çalışamıyorsan, mental olarak iyi değilsen, senin yapabileceğin en mantıklı şey bir an önce bir iş bulup hemen atanmak, mesleğin eline almak ve kendine bir hayat kurmaktır. Bunun için de okunması en mantıklı olan şey 2 yıllık kendinizi iş olarak geliştirebileceğiniz bir bölüm okumaktır. Ama diyelim ki hocam ben tarih okumak istiyorum, ben edebiyat okumak istiyorum. Bunlar benim hayalim. Ne yaparsın güzel kardeşim? Önce gidersin, sıralaman çok iyi de değildir. 2 yıllık öne açık bir bölüm okumaya çalışırsın. Açıktan da tarihi, edebiyatı işini garantiye aldıktan sonra hobi niyetini okuyabilirsin. Açıktan da okuyabilirsin. Ama önemli olan, eğer gerçekten ben iş bulmak istiyorum, kendi hayatımı kurmak istiyorum, sorunlarımı yenmek istiyorum diyorsan, amacın işse ve sıralaman çok iyi değilse 2 yıllık bir bölüm okumanızı ben daha çok tavsiye ediyorum. Her neyse, şimdilik diyeceklerim bu kadar gençler. Kelime hatalarım olduysa, telaffuz hatalarım olduysa özür dilerim. İzlediğiniz için teşekkür ederim.